Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Geçen gün TYT sosyal deneme çözüm videosu çekmiştim ve gerçekten çok beğenilmişti. Ben de soru çözümlerine devam etmeye karar verdim. Bugün sizinle paragraf çözüyoruz. 20 soru paragraf çözmeyi düşünüyorum. Bir paragraf denemesi gibi olacak aslında. Yine ilk çözümde gerçek sınavdaymış gibi çözmeyi, ikinci çözümde de doğrularımı yanlışlarımı analiz etmeyi düşünüyorum. Ama ilk çözümümde de böyle maksimum hızla çözmeye çalışmayacağım. Çünkü aşırı hızlı çözebilmem için aslında susmam gerekiyor. Ama 10-15 dakika boyunca da sessiz bir video izlemek istemezsiniz bence. O yüzden ilk çözümümde biraz açıklayıp ikinci çözümümde daha çok açıklamayı düşünüyorum aslında. Daha fazla uzatmayayım, masa başına geçelim. Evet, masa başına geldik. Hız ve Rengin paragraf kitabı var elimde. Ben bunu sınav senemde biraz çözmüştüm aslında. Buraları falan. Hatta kitabın üstüne su dökmüşüm. Buralar biraz yıpranmış. Şuradan belli oluyor. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Neyse, şimdi biz buradan bir test çözeceğiz. Ben bunun yarısını falan çözmüştüm sınav senemde. Bir teste beraber bakalım. Buraları çözmüşüm, çözmüşüm, çözmüşüm. Neredeymişim? Buradaymışım. Tamam. Buradan sonrasını çözeceğim. Olabildiğince hızlı olmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Tabii bir de ışığı açalım. Biraz daha aydınlık olsun. Heh, tamam. Hadi başlıyoruz. Yukarıdaki parça iki paragrafa bölme sorusuymuş. Bu iki paragrafa bölme sorularında konuya bakmalıyız. Sanatçı demiş, toplum demiş. Sanatçı ve toplum yine. Maddi halk ve işte toplum. Evet, sanatçı kendilerine kısaca onlar. Sanatçı halkı anlayacak. Sanatçı sanat öğrenmek. Burada öğrenmek önemli. Öğrenmek, yeni bir konuya geçtik ama devam edelim okumaya. Kendisini yine öğretmekten bahsediyor. Belli bir ideal doğrultusunda bir şeyler öğretmekten. Yine eğitmek demiş. Burada ayrıldığını görüyoruz. Burada sanatçı ve halk ilişkisinden bahsederken burada sanatçının bir şeyler öğretmesinden bahsedilmiş. Yani 5 olmalı cevap. Tolstoy, eleştirilen yön. Bu eleştirilen yön sorularına da dikkat edelim. Gelebiliyor sınavda. Aşağılayan, din adam, hizm değerini küçümseyen. Bir zamanlar kendisinin de içinde bulunduğu halk kitlesine ihanet eden kalem edebiyat yapmış olamaz demiş Tolstoy. Halktan uzak olmasını eleştirmiş kısaca. Halktan söz etmek değil. Bu zaten değil, bu zaten değil. Bu da değil, bu evet küçümsemesi. Hani halktan uzaklaşması veya halk küçümsemesi diyebiliriz bunun cevabına. Çünkü onlardan bahsedilmiş. Klasik tarzdaki halk şiirinin özelliklerinden biri değil. Değildir. Dikkat edelim. Hece vezni, anlayacağı dil, özel bir zümre. Kesin budur ha, kesin seslenmiyordur ama okuyacağım paragrafı. Saz. Bir de bunlar. Tamam, arayalım. Anahtar kelimeler bunlar. Bunları arayacağız. Hatta direkt böyle göz gezdiriyorum. Heceyi gördüm. Kafiye, yarım kafiye, dörtlüyü gördüm. Bunlar, ay nerede o? Heh, bunun doğru olduğunu, bunun doğru olduğunu gördüm. Saz nerede? Sazın olduğunu da gördüm. Bunlardan biri.
Halk dili, bu da okey. Tamam. Zaten hani okumadan da aşağı yukarı anlamıştım cevabı. Çünkü klasik tarzdaki halk şiirinin ne olduğunu biliyoruz. Paragraf sorularında edebiyat bilgisinin önemini vurguluyordum. İşte burada onu gördük. Devam edelim. Hangisi söylenemez bununla alakalı? Bakalım bakalım. İlkeleri olan başarılı bir yaşam. Arzu olduğu her... Kesin bu değildir. Böyle biri olamaz. Ama bakalım nabza göre şerbet veren. Ha, bu da şüpheli. Kendini öldürmenin eşi. Wow, bakalım. İntihar edeceğim dediği yer bu. Her işte başarılı olmuş. En yüksek evet, başarılı bir iş yaşamı olmuş. Dönektir diyor. <laughs> Nabza göre şerbet veren biri. Onu da diyebiliriz. İlkeleri var mıdır? Bu ilkelerde başarılı olan. Her şeye kavuşmuş değil ya. İntihar etmekten bahsediyor. Nasıl her şeye kavuşmuş olabilir? Geçiyorum. Dil ve düşünce örgüsü dikkate alındığında sonuç cümlesi. Sonuç cümlelerinde genel olarak paragrafı özetleyen bir şey olması lazım. Onu arıyoruz. Paragrafın dil ve düşünce... Okey, bakıyorum. Sokrat hiç yazmadı. Okey. Onların yazılarını okumak. Abi ne alaka? Öğretmenden bahsetmiş. Ve çok eski insanları bile okumakla anlayabiliyoruz işte onların yazdıklarından falan demiş. Bakalım. Kitap okuyan için olması gerekmiyor aslında. Bu da değil, bu da değil. Şu gibi geldi bana. Öğretmen vurgusu var çünkü. Burada öğretmen diye bitirmiş cümleyi. Bu da bu olsa gerek. Bak, basıyorum A'ya. Devam edelim. İki paragrafı ayırma sorusu. Bakalım yine şeye bakacağız aslında. Konuya bakacağız. Konu nerede bitiyor ona bakacağız. Harp edebiyatından bahsedilmiş. Okey, savaşın anlatılması, savaşa katılmayanların anlatılması. İstanbul, hey ne alaka İstanbul diyor. Burada bir anda konu değişti, hemen dörde bastık. Seri bir şekilde devam edelim. Frankleşme, batılılaşma ile ilgili neye değinilmemiştir? Çok uzun, direkt şeylere bakacağım. Edebi eserlerde alafranga bir tipin oluştuğuna bakıyorum, bakıyorum. Felatun Bey, Rakım Efendi, evet burada var. Yine bakalım Frankleşmenin olumsuz ve komik tipler. He, komik, komik, komik. Komiğe dair bir şey. Ha, sondaymış evet, hatta komik, evet. Olumsuz hatta komik yönler, devam. Batılılaşmanın düşünce, yaşam ve zevkle ortaya çıktığına. Yani böyledir herhalde, <laughs> bakmıyorum. Eserlerde yaratılan tiplerle batılılaşmanın önüne geçilmeye çalışıldığına. Yok ya, değildir bence. Önüne geçmeye niye çalışsınlar? Zaten batılılaşan karakterlerden bahsedilmiş. Avrupa neslinin hem model alındığını hem de toplumu rahatsız ettiğini. Evet doğru. Hem komik tipler hem olumsuz tipler hem de herkes özeniyor bunlara. E doğru yani. Cevap D olsa gerek. Niye önüne geçmeye çalışsınlar? Sadece yanlışlarını eleştiriyorlar. Başlangıcı hangisi gelmeli? Yine bu paragrafın özetini anlamaya çalışacağız. Ne anlatmaya çalışmış onu anlamaya çalışacağız. Sonra diyeceğiz ki başına bu gelir. Büyük gücü varsa 5'i bunu anlasın istiyorum. Yani çok evet.
Niş bir kitleye hitap etmek istiyormuş yazar. Böyle az 3-5 kişi beni bilsin diyor. Okey, 3-5 tane çok iyi anlayan biri olsun. Genel kitle beni anlamasa da olur diyor. Bu değil, herkes tarafından değil. Sıradan okur değil. Saklar doğru. Yazmaktan bahsetmiyor. Bu da değil. Hani burada da sır var ama yazardan diyor. Herkes farklı okur. Yani bununla da alakası yok. Cevap C olsa gerek. Sırlar var ve birileri anlayacak. O anlayanların onu okumasını istiyor. Bakalım asıl anlatılmak istenilen, bu asıl anlatılmak istenilen sorularında son cümle çok önemli oluyor. Direkt bir son cümleye bakacağım. Bütün bu yaşananlar... Yaşanan bir şeyler olmuş. O dönemde yaşanan olaylarda Türk edebiyatını şekil ve içerik açısından etkilemiş. Buna dair bir şey var mı? Zor geçmiştir değil. Her bakımdan yani genel olarak öyle. Bunlar da değil, bu da değil. Olumsuz etki. Bence B, son cümleye bakarak sadece B dedim ama paragrafa da bir göz gezdireceğim çünkü bilmiyorum yani. Sadece son cümleden çıkarım yapmak yanlış olabilir. Milletten millete çok milletli. Ben böyle okurken sessizim de sıkılmıyorsunuz umarım. Osmanlı, Türk Devleti. 1000 yıldır yaşadığımız demiş. Tamam ya, B şıkkı o zaman. B diyorum. Devam ediyorum. Asıl üzerinde durulan, yine son cümleden bayağı bir çıkarım yapabiliriz ama ben bu sefer <laughs> tamamını okuyacağım, bilmiyorum. Son cümle çok garanti bir yol değil, yanlış yapma ihtimalimiz de var. İki insanlar gibi ünlemlerle. Okey. Herkes böyle robotlaştı diyor gibi, evet. Evet, çok dar bir sözcük daha. Hatta şey vardır. Ölü internet teorisi var, biliyor musunuz? Herkes bot gibi olduğu için internetteki botlarla gerçek insanları ayırt edemiyoruz ve aslında herkes bot olabilir falan filan deniyor. Burada <clears throat> bu da onunla biraz alakalı, biraz alakasız bir şey aslında. Neyse, devam edelim. Son bilim yapmayı. Evet, dar bir sözcük dağarcığı olmamalı. Üniversite mi? Okey. Kısaca diyor ki herkes NPC gibi abi ve konuşmayı bilmiyorlar. Bunu diyor. Millet NPC olmasın. Bu değil. Evet, bir kısırlaşma var. Alıntısı, yani bu da çok önemli değil. Yani üniversiteden de bana ne? Tamam, D şıkkı diyeceğim. Hem yabancı sözcüklerden dolayı bir yabancılaşma var ve bu kısırlaşma dediği de az önce dediğim herkesin robot gibi olması, yeni bir şeyler üretememesi. Devam edelim. 11. soru Ahmet Haşim. Yine bakın bir edebiyat sorusu. Edebiyat bilginiz olursa ulaşılamaz demiş. Bu soruları daha hızlı yapabilirsiniz. Bence ben edebiyat bilgim sayesinde biraz daha hızlı yapabiliyorum. Bu noktada eşit ağırlıkçıları da sayısalcılara kıyasla bir tık daha avantajlı görüyorum. Sembolizm izlenimci çizgide.
Okey, bunları izliyormuş, aktarıyormuş. Mitolojilerden de yararlanmış. Belirsiz dünyalar. Okey, hiçbir şekilde benzeşmiyorken günümüz şiirini de etkilemiş. Aruz varmış, özel bir tekniği, düzeneği varmış. Ahenk, imajlar dünyası çok kuvvetliymiş. Hadi bakalım. Batı şiirini yakaladı. Ne alaka Batı abi? Hiç Batı'ya dair bir şey demedi. İnsan çevre ilişkisi vardı yukarıda, hatırlıyorum. Benzeşmediği direkt altını çizmiştik, çizmemişiz ama evet çizecektim <laughs> neredeyse. Kendine has bir düzen var, evet. Şiire doğru biçimde doğru yani ama Batı ile alakalı hiçbir şey yok. Batı'ya dair tek bir kelime bile verilmemiş. Ben A şıkkı diyeceğim buna. Devam edelim. Eleştiri hangisi ulaşılamaz? Bu eleştiri soruları da edebiyatla alakalı sorularda aslında en çok gelen soru tipi. Eleştiri türüne dair bir şey sormayı hem soru bankaları hem de ÖSYM seviyor. Eleştiri çok kolay bir uğraş değil. Okey. Baktım, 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 baktım. En genç şairimiz. Bu muhabbetlere hiç hakim <laughs> değilim, bilmiyorum. Okey, galiba bir yenilik olmadı. Bunu özetle anlatıyor. Bakalım. Genç şairlerin ve denemecilerin yetişmesi için eleştirmen gereklidir. Doğru, evet, önemli. Daha zor, evet. Zor başta ilk cümlede dedi bunu. Satış, abi, kitap satışına dair bir şey var mı? Ben gördüm mü? Bakıyorum. Ha evet, bunlar daha çok satılıyor falan diyor. Ama eleştiriye göre mi daha fazla? Buna dair bir şey yok bence. Genç şair ve yazarlar, evet gençler çok başarılı değil diyor. Muhtemelen burada 1970'te yaşlı olan bir yazardan bahsetmiş. Eleştirilerin ortaya çıkacağı ortam pek de uygun değildir. Ortama dair bir şey var mı ya? Ben ortam gördüm mü? Ha, bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istikbal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Öyle miydi gençliğe hitabı? Unuttuysam linçlemeyin beni. <laughs> Bakalım. Bilmiyorum ya, bu da var. Bence bu yok ya. Eleştiriye kıyasla olmasından bahsetmiyor. Hani okey bunlar çok satılmış ama eleştiriye kıyasla demiyor. C dedik. Devam ediyoruz. Alan bütünlüğü dikkate alınarak hangisiyle tamamlanabilir? Gene özetini anlayıp nasıl bir sonuca varmalıyız onu göreceğiz aslında. Büyük sanatçı ve iyi sanatçının farkı. Orhan Veli büyük sanatçı mı, iyi sanatçı mı? Köylüler, işçiler adını bile duymamıştır. Halkın evet. Halka da inmeli sanatçı. Sanatçı toplum için yapmalı sanatını falan demiş. Halkın ilgisini çekememesi sanatçının başarısızlığıdır bu abi. Nerede bu tekrar yazması? Bu ne? Bu değil. Bakalım. Halka kötü bir şey demiyor burada ya. Halka önem verdiği de yok. Bilmiyorum ya, bir daha bakacağım. Okey, okey. Büyük sanatçı mı yoksa iyi sanatçı mı?
Ha, okey tamam anladım ya. Öyleyse diye girişmeyin demiş ya. Hani burada ona kötü bir yorum yapmayın. Hani bu kötü bir şey gibi duruyor ama aslında o kişiler kötü değildir diyor. Şu öyleyse kelimesi var ya, o bizi cevaba götürdü. Kötü şair olduğu anlamına gelmez. Devam edelim. Bakalım. İki paragrafı ayırmak istediğimizde ayırmak istiyoruz. Ne yapalım? Konuya bakalım. Genç sanatçı kendisinden önce gelmiş olanları, genç sanatçının anlaması. Okey, genç sanatçı geçmişe bakmalı. Geçmiştekilere bakmalı. O, bu değil ya. Bir sanat eserinden bahsetmiyor. Burada gençlerin geçmişle bağlantısından bahsediyorken burada bir sanat eserinden falan bahsediyor. Cevap 4 olmalı bence. C şıkkı. Devam edelim 15. soru. Parçaya göre asıl nedeni. Uğraşıyormuş. Çeviriyi neden seviyor? Neden bununla uğraşıyor? Bakalım. Okey, özenmiyormuş. <laughs> Bunu gördük. Asıl amacım konuşmak değil. Aydınlatmak istiyor. İşte bu yüzden, hangi yüzden? Dil olayını araştırıp aydınlatmak istiyormuş. Aslında bu yüzden. Diğer şeylere de baktım ama evet bu yüzden. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bu değil. Aydınlatmak bu ya. Evet, araştırmak ve aydınlatmak. Demiş ki işte bu yüzden cevabı vermiş burada. Dil olayını ayrıntılarıyla kavramak ve aydınlatmak. D şıkkı. Devam edelim. Gün olur Attila İlhan ölür. Attila İlhan öldü mü? Issız Acun kaldı mı? İmdi yürek yırtılır. Bakalım. Sona gelebilecek en uygun cümle. Okuyalım yani. <laughs> Ne yapacağız? Okumamız lazım. Paragraftır bu. Attila İlhan ölür. Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım, bakalım ne diyor? Yalnızca bir edebiyatçı değildi bizler için. Okey, ülkenin sorunlarını düşünüyordu. Ebabil geçen ömrünü bir suçlar yaran. Ölümü yendi, herkese ulaştı diyor. Ölümünden sonra da o düşünceleri insanları etkiledi falan diyor. Bakalım nerede varmış bunlar. Yazı olması bu değil. Eserleriyle evet devam edecek hayatına. Diğer şıklara da bakalım ama. Yani bundan direkt bahsedilmemiş. Zamansız ölüm de değil. Ölümü yenmek bununla da alakası yok. Eserlerini yazmış. Bunlar sonraki nesilleri de sonraki insanları da etkiliyor. O yüzden cevap B olmalı. Devam edelim. Sona yaklaşıyoruz. Yoruldum ben de. Uzun zamandır paragraf çözmüyoruz. 1950'lerin ortasından bugüne ikinci yeni şiiri. Hangisi getirilmelidir? Bir bakalım. Türk şiir tarihinde yaptıkları, ettikleri, getirdikleriyle hala tartışılıyorlar. Hala anlaşılmamışlar. Bunların altını çizebilirsiniz bu arada. Ben çok karalama olmasın diye altını çizmiyorum ama dedik işte tartışılıyorlar dedik, anlaşılmamış dedik.
Değişik şiirsel yönelmeler, şiir uçları belirdiği halde bunlar hep ikinci yeninin gelişen poetikası içinde kalmış. İkinci yeninin getirdiği olanaklardan kaynaklanmıştır. Bakalım. Geçmişiyle kökten çelişmiş. Kökten ne alaka bu? Anlamak pek <laughs> mümkün değildir. Evet, mümkün değil de bu değil yani nasıl anlatmak istenilen. Yeni bir kırılma görülmemiş. Bu bence ya, evet, hani üstünden uzun zaman geçti ama hala tartışılıyor çünkü üzerine bir şey gelmemiş. Bir sürü değişimler olmuş, dönüşümler, bir şeyler bir şeyler olmuş ama hep ikinci yeninin şeyi devam etmiş. O hikaye devam etmiş yani. Bu da değil. Bu da değil ya, C şıkkı. Ondan sonra bir dönemeç dönülmediği için hala tartışılıyor. Devam edelim. Bizim kuşağın derdi iyi şiir yazmak olmadı. Bakalım. Bu ne? Boomer paragrafı mıdır bu? Bizim zamanımızda iyi şiir yazmazlardı yeğen. İyi şiir yazmak olmadı. Yetkin şiir amaçlanmadı. Şiire önem verilmedi değil. Bir durumu en iyi anlamak kimi zaman şiirden vazgeçmek pahasına. Şiirden vazgeçilmiş, durumu anlamaktan bahsedilmiş. Ya böyle gene şey anlatısı var aslında. Önceki soruda da gördük ya. Böyle sanattan koptuk, bir robotlaştık falan. Bence onlara dönmüş burası. Tabii yanlış anlamış da olabilirim. Dönemini güzel biçimde yansıtma. Yo, dönemini kötülüyor hatta adam. Başkalarına özen göstermeyi istemeyen yo. Hayat şiiri aktarmayı öne çıkaran. Bu doğru. Şiir olsun demiş. Biz çok işte bir şeyleri anlatmaya çalıştık ama şiiri unuttuk, poetikayı unuttuk demiş. Güzel mısra yazmayı yo önemsiyor gayet. Kendi düşüncesi de ne alaka? C şıkkı olmalı cevap. Devam edelim. Devam edelim, devam edelim. Kendi kuşağında bulamadığı ne olmalı? Kendi kuşağında bir şey bulamamış. Yenilerde falan görecek muhtemelen onu. Kendi kuşağını nasıl eleştirmiş onu anlamaya çalışacağız. Bu eleştiri soruları çok fazla geliyor. Dikkat edelim gerçekten. Önemli olan sıradan insanın trajedisini geçmek. Birey olarak. Hey, yoruldum. <laughs> 19. soruya geldik. Kafam almamaya başladı. Biraz yavaşlamış olabilirim bu noktada. Ne yapalım ya? Kendi kuşağında baştan okuyorum, çok dikkatim dağıldı. Bazen oluyor böyle, dikkatimiz dağılıyor. Önemli olan moral bozmamak, motivasyon kaybetmemek. Baştan okuyalım yani, zararı yok. Diğerlerini hızlı yaptık çünkü. Burada biraz vakit harcayabiliriz. Önemli olan sıradan insanın trajedisini geçmek. Birey olarak toplum içindeki konumuna göre trajedisini yakalamak. Diğer dalların da yardımıyla espriler vardır.
Okey. Ha, şiirin vitrinini aramadı. Bizim kuşağımız bunu aramadı diyor. Ondan önceki cümle önemli. Bu cümle önemli ya. Evet. Ortaya söylenişi daha iyi bir şey koydukları zaman şiirin vitrini oluşur onlara göre. Biz bunu yapmadık diyor. Toplum moplum unuttuk, sadece bireyin içine odaklandık, iç dramalara baktık diyor. Bakalım. Kendi kuşağında bulamamaları. İyi şiir bulup mısraları monte edememeleri. Bunu bilmiyorum. Geçelim. Trajik şiirler. Yani bu değil bence olay. Bireyin dramını kendi dramlarıyla birleştirmemeleri. Bu olabilir ha ama biraz daha düşüneceğim bakalım. Espri ve nükte, yani bu çok önemli bir şey değil. Bahsedildi ama ana olay bu değil bence. Toplumsal yapıyı yakalayamamaları. Yapıyı yakalayamıyorlar mı? Pıp pıp pıp. Yok ya, toplum içindeki dramdan bahsedilmiş aslında. Hani bireyin toplum içindeki dramından bahsedilmiş. Bu da var yani, bu da değil. Evet, bireyin dramını toplumla da birleştirmiş. Bence bu ya, mısraları monte edebilmek. Çünkü söylenişi daha iyi olan bir şey koydukları zaman falan. Hatta burada demiş ya direkt iyi mısralar kurmak, onları iyi monte edebilmek. Öncekiler bunları yapıyormuş, yeniler bunları yapamamış. Eleştirilen de budur. Cevap da A şıkkıdır. Devam edelim. Son soru. Hangisi çıkarılamaz? Boğazım kurudu. Keşke su içip başlasaydım videoya. Ana dil öğretiminde sınıf dışı çalışmaların sınıf içindeki çalışmalardan daha önemli olduğunu söylemeliyim. Türkçeyi sözcüklerden ya da kara tahtaya yazıp çözümlediğimiz tümcelerden çok ev ödevleriyle öğren. Ev ödevi mi? Ödevden kaçınılır. Evet, yazı ödevleri önemli. Derste olanlar değil de kişinin kendi kendine yazılı yaptıkları önemli diyor. Yazılı ödev vermekten kaçınmamalıdır. Doğru, versinler diyor. Sınıf içi dersler, evet, dışarıda da bir şeyler yapılmalı. Öğretmenler yetkin de yani burada bahsedilmemiş bu. Teorik yol, pratik, evet, pratik yol önemli. Dışarıda yapılanlar önemli. Ödev verilmesi başarıyı arttırır. Doğru, başarıyı arttırır. Bence bu öğretmenlerin yetkinliğinden bahsedilmemiş ve burada biter, kaç dakika oldu bilmiyorum. Şimdi kontrole geçelim, analize geçelim. Çözerken de bayağı açıkladım aslında. Öyle full art full çok hızlı bir şekilde çözmeye çalışmadım. Çünkü öyle olursa video sıkıcı olur bence. Bilmiyorum, onu da söyleyeyim. Video sıkıcı olmaz abi, biz seni sessiz bir şekilde çözmeni izleriz diyorsanız. O da olur. Şimdi kontrol edip gelelim. Evet canlar, sınavı kontrol ettim geldim. 20 soru vardı, bunlara baktık. Merak ediyorsunuzdur kaç yanlış yaptığımı. Merakınızı gidereyim, 3 yanlış yaptım tam. Ve benim MSÜ'de 4 tane paragraf yanlışım, YKS'de 2 tane paragraf yanlışım vardı. Bunların tam ortası gelmiş. Gerçek sınav deneyimine yakın bir sınav olmuş sanırım. Şimdi hem doğrularımı biraz daha açıklayayım hem de yanlışlara bakayım. Çok uzun açıklamayacağım. Zaten çözerken de açıkladım. Çok böyle seri bir şekilde çözmedik. Sizinle beraber açıklaya açıklaya çözdüm. İki paragrafı bölmek. Bunu açıkladım zaten. Paragrafı bölme sorularında böyle cümlenin genel konusunu anlayın bir göz gezdirerek. Her cümlenin genel konusunu kestirdiğinizde zaten bir yerde böyle aşırı alakasız bir şey gelecek. O aşırı alakasız şey gördüğünüzde hemen onu işaretleyebilirsiniz. Genelde bu sorular kolay paragraf soruları oluyor.
Bunlar da çok yanlış yapılmıyor. Burada da işte sanatçının toplumla ilişkisinden bahsedilmiş bu ilk 4 cümlede. Ancak sonrasında sanatçının sanat öğretiminden falan bahsetmiş. O yüzden cevap D şıkkı oluyor, 5 oluyor. Devam edelim. Bunu da açıkladım. Ben açıklamadıklarıma geçeceğim. Bunu da böyle açıklamıştım çözerken. Yanlış yaptığım bir soru. Ben bunu neden yanlış yaptım? Buna gelelim. Paragrafta yanlışlar illaki çıkıyor. Ben şeyden gitmiştim aslında. Arzuladığı her şeye kavuşmuş birisi neden intihar edeceğim desin ki diye düşünmüştüm. Bence çok yanlış bir düşünce de değil. Ama paragrafın genelinde şöyle bir şeyden de bahsedilmiş. Bu işte elini attığı her işte başarılı olmuş. En yüksek noktaya ulaşmış. Her şeyi yapmış. Bu adam çözmüş yani her şeyi bitirmiş. Bundan bahsetmiş. Aslında A'nın yanlış olduğunu da fark etmiştim. Böyle A ve C arasında kalmıştım. Çünkü bu kalemun olan, dönek olan birisinin ilkeleri de yoktur. Varsa da onlara çok sadık kalan birisi değildir. Aslında A demeye de bayağı yakındım ama iki şık arasında kaldım. Şu beni çok yanılttı. Son cümleye baktım. Siz son cümleye bu kadar odaklanmayın. Ben bazen son cümleye gereğinden fazla odaklanıyorum paragrafta. Çünkü paragraflarda son cümle gerçekten önemli. Ama paragrafın genelinde anlatılan şey daha da önemli. Neyse bunu anlattım. Dediğim gibi dönek olan birisinin ilkeleri olamaz. Cevap A şıkkı olmalı. Aslında net bir soru. Çok zor bir soru da değil ama yanlış yapmışız. Ben buradaki öğretmen vurgusuna odaklanmıştım. Burada hani birilerinin yazdığı şeyleri okuyoruz. O kişiler bizim öğretmenimiz oluyor. A şıkkında da direkt onu demiş. Kitap okuyanlar için yazılar bir öğretmendir demiş. Çünkü o yazıları yazan kişilerin düşüncelerini falan öğreniyoruz. O yüzden cevap A şıkkı olmalı. Devam edelim. Bunu da çözerken anlatmıştım. İki paragrafı ayırmak istense nasıl olur diye. Edebiyattaki iki tane cepheden bahsetmiş. İlki bu cephedir demiş. İkinci cümlede ikincisi de bu cephedir demiş. Yani konu burada bitmiş aslında. İkinci ve üçüncü cümleler ilk cümleyle direkt bağlantılı. Sonrasında da konu bitiyor. O yüzden dördüncü cümlede ve işte İstanbul'un orduya asker vermesinden falan bahsetmiş. Bambaşka konular. Cevap o yüzden C şıkkı olmalı. Frankleşme ile ilgili hangisine değinilmemiş? Ay, batılılaşmanın önüne geçmeye çalışmıyor bu insanlar. Sadece herhangi bir sınırlamanın olmayışı bunların eleştirdiği şey. Yani batılılaşalım ama tamamen batı olmayalım. Hani batının kötüsünü de almayalım, iyisini alalım muhabbeti. Yani çünkü bu kimseler olumsuz ve komik olabiliyor. Bu eleştirilmiş aslında. Batılılaşmanın önüne geçmek değil, yanlış batılılaşmanın önüne geçmeye çalışıyorlar. O yüzden devam edelim. Cevap D şıkkı olmalı. Bunu da anlatmıştım. Yazar böyle işte 1000 kişi okuyorsa beni 5'i anlasın. Ben böyle çok sırlı yazarım. Ben deli deli yazarım. Hiç kimse beni anlamaz falan diyor. C şıkkında da onu demiş aslında. Benim bazı sırlarım var. Bunları da saklıyorum demiş. 1000 kişinin de 5'i anlıyor demiş. O yüzden cevap C şıkkı olmalı. Devam edelim, devam edelim. Ben burada direkt asıl anlatılmak istenen böyle ana fikir sorularında falan direkt son cümleye bakıyorum. Bu bu arada bir risktir çünkü son cümlede vermeyebilir. Hani son cümle şaşırtmacalı da olabilir ama bu biraz daha kolay bir soru olduğu için son cümlede vermiş. Siz bir son cümleye bakın, oradan fikir alın ama yine de paragrafın tamamını da okuyun. Sonrasında ana fikri bulun. Bu dönemde işte şunlar olmuş, bunlar olmuş, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı şöyle olmuş, böyle olmuş, devletler yıkılmış, devletler kurulmuş ve bunlar da Türk Edebiyatı'nı her yönden etkilemiş, bunu diyor. Bu dönemde yaşananlar edebi eserleri her bakımdan etkilemiştir. Cevap B şıkkı olmalı. Asıl üzerinde durulan.
Bundan da bahsetmiştim. Bu böyle 100-200 sözcükle konuşan, kısır bir dille konuşan insanlar eleştirilmiş. Hani zaten 100-200 sözcükle konuşuyor bir insanlar. Bir de bunun üstüne yabancı sözcükleri de katıyorlar bunun içine. Bunlar eleştirilmiş. D şıkkında da dilde yabancılaşma, kısırlaşma tehlikeli diyor. O yüzden cevap D şıkkı olmalı. Ahmet Haşim'in şiirleri. Bakın ben paragraf videomda da söyledim. Şu şey gerçekten önemli. Şurada da görüyorsunuz 20 tane paragraf sorusu var. Bunların neredeyse hepsi edebiyatla ilgili sorular. Sizin bir edebiyat bilginiz varsa, sembolizmin ne olduğunu biliyorsanız, izlenimci çizginin ne olduğunu biliyorsanız aslında bu soruyu daha hızlı çözebiliyorsunuz. Bu önemli bir şey. Burada bazı şeyleri görüyoruz. Mesela burada mısra düzeni demiş. Mısra düzeni. Çevre ve insan arasındaki ilişkinin doğru demiş. İşte insan ve çevre arasındaki ilişki. İşte bunu doğru biçimde aktarmış aynı zamanda şiir dilini aktarması. Döneminin düşünceleriyle benzeşmiyor. O da şurada bir yerde vardı. Benzeşme diye o da var. Yani şıkları tek tek paragrafta buluyoruz aslında. Ve bir şık boşta kalıyor. O da A şıkkı. Zaten Batı şiirine dair de hiçbir şey yok. İşte bu yanlış yaptığım bir soru daha. Ben burada A şıkkına direkt doğru demiştim ama hata yapmışım. <laughs> C şıkkının yanlış olmasını şeye bağlamışım. İşte bunlara fazla demiş ama buna az dememiş diye. Ama bunu şuradan çıkarabiliyoruz aslında. Bu çekici bir uğraş değil. Çekici bir uğraş olmama sebebi de sonraki cümleye dediği işte bunların hikayelerin, şiirlerin falan aslında daha çok satılıyor olması. Yani C şıkkının doğru olduğunu çıkarabiliyoruz. Hani birinci cümlenin üçüncü cümleyle bağlantılı olduğunu düşünerekten. A şıkkında ise genç şairlerin ve denemecilerin yetişmesi için eleştirmen gereklidir. Burada okey böyle genç eleştirmen falan filan bir şeyler demiş ama genç şairlerin, genç denemecileri işte etkileyen bir eleştirmenden falan bahsetmemiş. Paragrafın hiçbir yerinde yok. Yok denemecilermiş, şiircilermiş, bunları hiçbir yerde görmüyoruz. Eleştirmenin şairleri etkilediğini, denemecileri etkilediğini görmüyoruz. O yüzden cevap A şıkkı olmalı. Bunu da bu şekilde yanlış yapmışım. Bunu açıklamıştım. Burada sanatçıyla ilgili böyle olumsuz bir şeyler yapar gibi demiş. Sonra demiş ki öyleyse diye girişmeyin. Durun azıcık. Hani böyle olumsuz bir şeyler der gibi olduk ama onları hemen eleştirmeyin, hemen linçlemeyin. Onlar da iyi sanatçıdır demek istemiş. O yüzden D şıkkındaki kötü şair olduğu anlamına gelmez cevabımız oluyor. Diğer soruya geçelim. Bunu da çözerken açıklamıştım zaten. Burada genç sanatçıların böyle eskilerden nasıl etkilendiğinden işte falan filan bahsetmiş. Sonrasında ise sanat eseri, işte dünya görüşümüz, sanat anlayışımız. Burada gençlerin eskiye bakmasından bahsederken burada bambaşka bir şeyden bahsedilmiş. O yüzden cevap 4 olmalı. Devam edelim. Bunu da anlatmıştım zaten, altında çizmişim. Bu analiz kısmını hiç yapmasam olurmuş aslında. Çözerken bayağı anlatmışım, şu an fark ettim. Genellikle dil olayını araştırıp aydınlatmak, hem araştırıp aydınlatıyor. İşte bu yüzden. İşte bu yüzden diyor ki asıl neden, asıl neden bu, işte bu yüzdenden çıkarabiliyoruz. Araştırıp ve aydınlatmak. Burada da ayrıntıları kavramak, yani araştırmak ve aydınlatmak. Cevap D şıkkı olmalı. Direkt cümleden gördük. Böyle burada yapıştırdık D'ye. Devam edelim. Burada özetle anlatmış ki Attila İlhan öldü ama işte eserleri var. Dünyanın her yerinde. Onu okuyanlar var. Onun yazdıklarında kendilerini buldular. O eserleriyle ölümsüz oldu. Ölse de eserleri ölmedi, ölmeyecek falan demiş. O yüzden cevap B şıkkı oluyor. Eserleriyle sürdüreceği yaşam devam ediyor. Devam edelim. Son sayfa. İkinci yeni şiiri var demiş. Mesela burada falan da biraz edebiyat bilginizin olması bence bu soruyu daha hızlı çözmenize sebep olabilir. İkinci yeninin ne olduğunu falan biliyorsanız, nelerden bahsetmiş, böyle az çok bir bilginiz varsa bu soru daha hızlı çözülebilir gibi geliyor bana. Anlam bütünlüğüne göre hangisi gelmelidir? Kökten çelişmiş bir dönem değil. Çelişmeye dair bir şey görmüyoruz burada. İkinci yeniyi anlamak pek mümkün değildir. Hani bu da doğru ama bir başka deyişle deyip burada bir özetleyecek aslında. Sonuç cümlesi yazıyor. Böyle giriş cümlesi ve sonuç cümlesi sorularında paragrafın genelini anlamak, böyle genel özetle ne anlatılıyor bunu anlamak önemli.
Burada da özetle şundan bahsedilmiş. İkinci yeni böyle bir şeyler getirdi, bir şeyleri yok etti, bir şeyleri oluşturdu. Ondan sonra da böyle onlarca yıl geçti. Çeşitli dönüşümler, şunlar bunlar oldu. Ona rağmen hala ikinci yeni konuşuluyor. İkinci yeninin gelişen poetikası içinde kalmışlar. Bu çok önemli mesela. Bu cümle çok önemli. Buradan cevabın C şıkkı olduğunu anlıyoruz işte. Yeni bir kırılma görülmemiş, yeni bir dönemeç dönülmemiştir. Sadece son cümle değil, sondan bir önceki cümle de önemliymiş demek ki. Bunlara dikkat edelim. Ve işte bir soru daha. Üçüncü yanlışım, üçüncü ve son yanlışım. Burada ben nerede patlamışım? Ya ben bu noktaya geldiğimde çok yorulmuştum. Bir de video çekerken çözmek de biraz zor. O yüzden çok özen göstermeden çözmüşüm ve yanlış yapmışım. Ben burada şey diye düşünmüştüm. Hani biz bunu düşünmedik diye şey yapmış. Kendilerini eleştirmiş. O yüzden aslında bunları önemsiyor ve önemsemeyen kendi çağdaşlarını eleştiriyor gibi düşünmüştüm. Ama kendisi de bunların içinde aslında hani biz mısra döktürmeye özenmedik diyor. Güzel mısra yazmayı önemsememiş. Bir de burada bir eleştiri de yapmıyor. Ben sanki bunu bir eleştiri paragrafı diye düşündüm de sadece kendilerini anlatıyorlar. Ben böyle kendi dönemini eleştiren bir yazar, bir şair olarak görmüştüm bu paragrafın yazarını. Ama yanlış bir düşünceymiş. O yüzden çok net bir şekilde şu cümleden D şıkkına ulaşabiliyoruz aslında. Diğer şıklara bakmaya gerek bile yok. Mısra döktürmeye özenmedik, güzel mısra yazmayı önemsemeyen. Cevap D olsa gerek. Devam edelim. Burada da soruyu çözerken anlatmıştım aslında. İyi mısralar kurmak, iyi monte edebilmek. Burada yazarın kendi kuşağında bulamadığı, eleştirdiği şey bu. O yüzden cevap A şıkkı olmalı. Devam edelim. Hangisi çıkarılamaz? Bu da rahat bir soru aslında. Türkçe sadece derste öğrenilmez. Sınıf dışında evde böyle yazı ödevleriyle falan öğrenilir. Bundan bahsetmiş. Yazılı ödevler verilmeli. Doğru. Sınıf içi dersler yetersiz, dışarıda öğrenilir dedik. Öğretmenlerin yetkinliğinden bahsedilmemiş falan filan, bilmiyorum. Bunları anlattım zaten. Ben soru çözerken bayağı analiz etmişim. Bu analizde sadece yanlışlara bakmam daha iyi olabilirmiş aslında. Şu an bunu düşündüm. Bundan sonraki analizleri öyle yapabilirim. Neyse, analizimiz de bitti. Sizin de daha fazla vaktinizi almayayım. Kapanışı yapalım. Evet, soru çözümümüzü yaptık. Uzun zamandır paragraf çözmüyordum. O yüzden sınav seneme göre biraz yavaşlamış olabilirim. Bu videodaki ilk çözümde düşündüğümden daha fazla açıklamışım soruları. Aslında böyle daha az açıklamayla tak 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 çözmeyi düşünüyordum ama paragrafta da o pek olmuyor. Tabii siz diyorsanız ki abi sen sessiz bir şekilde full odak çöz, biz onu da izleriz, senin gerçek hızını görelim diyorsanız öyle de çekebilirim. Ama o şekilde biraz sıkıcı olur gibi geldi bana. Tabii bu videoyu çektikten sonra şey düşünmedim de değil. Hani analiz kısmını niye ayrı bir çözüm olarak yapıyorum ki? <laughs> İlkinde direkt tamamen açıklayayım bitsin. Öyle de yapılabilir. Bu konuda sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Sonraki deneme çözümlerimde hangi dersler gelsin, hangi konular gelsin, bir de nasıl çözeyim? Sessiz bir şekilde böyle aşırı hızlı çözmeme okey misiniz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Günaydınlar, iyi öğlenler ve iyi akşamlar. Esenlikler efendim. Görüşürüz.